Selam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Şafak. Bugün sizlerle birlikte Türkiye sunucusunda Full AP bir Singed oynayacağım. Normal bir hesapla maça girdim. Dereceli oyun da düşük elo biraz sanırım. Öyle bir arkadaştan rica etmiştim. Malum yıllardır oynamıyorum. Eskisi gibi normal, gayet bir şekilde, öğretici bir şekilde oynamaya çalışacağım. Video başlangıcında şunu söyleyeyim. Bir önceki videoda çekiliş yapmıştık. 10 tane skin kodu. Onun kazananları Instagram sayfamda bu videonun paylaşıldığı gün akşam saatlerinde 8 gibi falan paylaşılmış olur nickname'ler. Oradan girip kontrol edebilirsiniz. Bayağı özleyenler vardı bu tarzı böyle ciddi bir şekilde oynamamı öğretici bir şekilde hatır sayılır bir kitle mevcut. Ben de onlar için böyle bir video çekeyim, bir deneyeyim istedim. Eskiden Singed, ya eskiye nazaran Singed şu an daha güçlü ama eskiden benim yüksekliklerde oynayabilmemin sebebi Singed'le rahat bir şekilde karşımdaki kişiler genelde Singed'in nasıl oynanacağını bilmiyorlardı. Şimdi herkes öğrenmiş durumda ama Singed karakteri şu anda hani şey olarak daha güçlü. Ağır yarası var, itemlar falan güzel bayağı. Onlarda bir sıkıntı yok. Yani şu an Singed gayet oynanabilir. Hatta West'te bir tane adam 1000 LP'nin üstünde Singed oynuyor. Hani onu da normal bakabilirsiniz LoLOPG'den. Video başlangıcında ben sizden bu videoluk bir şey talep edeceğim. Birkaç bir şey deniyorum, bakıyorum. Sizin de yardımınız bu konuda bana lazım. Bu arada gelen bütün yorumlar için teşekkür ederim. Hani gayet motive ediyor beni yaptığınız yorumlar vesaire. Ben de bayağı özledim video çekmeyi. Şimdi bu özlemi gidermek lazım. Benim isteyeceğim şey bu videoda yorum atan, yani hem yorum atmanız hem de yorum atanların altına yorum atmanız. Bir normal bir etkileşim olarak nasıl bir şey kazandırdığını deneyimlemek için bu video özelinde istiyorum sadece. Bir de videoyu beğenip yorumları da beğenmenizi istiyorum. Bir göreyim istiyorum. Ne fark ediyor? Bu bütün analizlerini, statlarını falan inceliyorum ben videoların. Algoritmik olarak ne nasıl işe yarıyor? Bir ara dislike istediğim bir video vardı mesela. Hani o konsepte düşünebilirsiniz aslında. Bunun bir getirisi götürüsü nedir? Bir bakmak istiyorum. Zaten bundan sonraki videolarımda böyle bir talebim olmaz. Dediğim gibi sadece deneme amaçlı. Hatta bir sonraki videoda da ne işe yaradığını ya da neye yaramadığını ben size açıklarım açık olarak. Şimdi karşımda Kayle var. Kayle'ı birazdan keseceğim. Çünkü çok pushluyor. Normalde Kayle oynayan birisinin pushlamaması lazım. Şu an mesela büyük ihtimalle öldürdüm ben bunu. Hop. Şimdi Ghost'u erken bastım ve düz vuruş atıyorum elimden gelince. Çünkü yenilmezin açılması gerekiyor. Flash attı. Artık Ignite atmama bile gerek olmadan bunu şu şekilde kesebilirim havada düz vuruş atarak. Eskiden söylüyordum, hep tekrar söylüyorum. Singed oynarken proxy yapamazsanız erken aşamada bekleyin. Şurada şu çiçek var. Hatta diğer takımdaysanız da şu çiçek var. O çiçeğin sınırını geçtikleri anda ölmeleri muhtemeldir 3 veya 4 level'da. Şimdi çiçeğin gidişatı şöyle değil. Şöyle şu sınırı, hatta şöyle şurası, şöyle şurayı geçmemesi lazım. Geçtiği anda direkt olarak bayıltabiliyoruz karşıdakini. Fix Başlangıcımız bu. Şu anda mesela Ninja Tabi gidiyorum. Erken aşamada Ninja Tabi almak çok önemli. Karşıda Merkür de alınabilecek senaryolar oluyor. Mesela burada bu Kayle düz vuruşa yönelik bir şampiyon olduğu için, Lee Sin de aynı şekilde AD bir şampiyon olduğu için ayakkabı hem hareket hızı hem de tank olarak ulti ile beraber erken aşamada çok tank yapıyor size. Hani 2v1'i rahatlıkla yapabiliyorsunuz, öyle söyleyeyim. Kayle şimdi akıllandı. Last hit falan atıyor ama bu koridor tabii ki de bana pushlayacak. Altta bir konuşuyorlar. Normal ben sustur all atayım. Çok konuştuklarını görmek istemiyorum. Siz de böyle rahatsız olduğunuz her şeyi ortadan kaldırmaya çalışın. Ben mesela şurada yazı görmek beni rahatsız ediyor. Fokusumu düşürüyor. Ne bileyim ya da müzik, kimse müzik dinleyince fokusu düşüyordur falan ya da dinleyince artıyordur. Hani o tarz şeylere dikkat etmeniz lazım. Hani oyun belli bir yerde mekanikten çok odaklanabilme ve oyun bilgisine yönelik bir oyuna dönüştü artık. Şimdi mesela bu adamın flash'ı yok. Bunu biliyorum. Lee Sin botta, bunu da biliyorum. Bu adam koridoru pushluyor. Bunu da biliyorum. Ve benim Ignite'ım var ve onun teleportu yok. Yani rahat bir şekilde kesebileceğiz demek oluyor bu. Şimdi burada aç kapı yapıp normal sadece koridoru elimde tutacağım. Burada da geri çık yaparak koridoru bekleteceğim ki minyonlar gelsin. Böyle minyonlara dalmasın. Şöyle. Ve bu adam minyon kesmek için her türlü çiçeğe yaklaşsın. Şu anda bu adamın ayakkabısı yok. Benim ayakkabım var ve üründen aldığım şeyle pot neydi ismi bakayım hemen. Zaman büken karışımla %5 daha fazla hareket hızı alıyorum. Burada hatta 6 level olacağım. 6 level olduğum gibi şu iki minyonla beraber hop adamın üstüne koşturup ignite bile atmama gerek yok. Dümdüz vura vura keserim büyük ihtimalle ben bunu. Hop. Hop. Aynen. Kuleden 2 hit alacağımı biliyordum. Hani Ignite atsam erken aşamada karakterimin ve karşı karakterin limitini bilmeseydim Ignite'ımı boşu boşuna harcayabilirdim. Hatta ben şu anda bu adamı yolda gelirken bir kere daha kesebilirim karşı jungle gelmezse. Çünkü bu sefer Ignite'ım var. Ve buradan bir tane plate alacağım. Karşı jungle botta, onu gördük. Rahat bir şekilde ben bu minyon dalgasını alıp çok fazla da hasar yememem gerekiyor. Biraz soğutuyorum. Ghost'um gelme ihtimali var. Hop. Hop. Hareket hızı üstünlüğü bende olması lazım. Bir tane daha, ah, adam da bot almış. Ama neyse, sıkıntı yok. Burada bir minyon dalgasını komple kaybetti. Hatta biraz yaklaşırsa Ghost'a basabilirim ben. Aynen. Ya çok basit bir ölüş yaptı adam ama olay benim iyi oynamam değil zaten. Karşıdakinin kötü oynaması. Sizin de bu kötülükleri değerlendirebiliyor olmanız lazım. Buradan bir tane daha plate alabilirim ben. Bu oyunu full AP kasacağım. Eğer ki surrender verirlerse de yapacak bir şey yok. Normal yine de paylaşırım diye düşünüyorum bu videoyu. Zaten amacım hani erken oyunu göstermek daha çok Singed'de. Tamamen hata kovalıyorsunuz aslında, yapmanız gereken şey. Lütfen bana vurma, lütfen bana vurma, lütfen bana vurma. Tamam, güzel. Şimdi bunu aldık. Bu oyun full AP kasacağım bu arada. Eğer ki oyun bitmezse. Bu şekilde gidelim. Borca girmeyeceğim. Normalde bunu alıp borca girerdim ama zaten şu an çok öndeyim. Öyle bir şey yapmama gerek yok.
Bu arada normal TFT'de oynuyorum. Hatta bayağı da bir lig kastım. Smurf hesaplar falan da açtım. Hani normal bayağı günde 10 maç falan oynamaya başladım. Gayet de güzel. Onunla alakalı farklı konsept video çekim fikrim var. Büyük ihtimalle bu hafta onu paylaşırım. Hatta bu videoyu kapattıktan sonra videosunu çekmeye çalışacağım. Eğer ki başarabilirsem onu da kanalda paylaşırım. Ama TFT için ayrı bir kanal açacağım. Onu da söyleyeyim. Onu da tabii bildiririm. Şu anda bu adamları bayağı domine ediyoruz. Surrender vermeleri çok yüksek ihtimal. Şöyle birazcık tutacağım koridoru. Bozmaya çalışırsa tamam, güzel tuttuk. Şu anda bu adamı keserim ya. Flash falan flash ulti atar. Ulti açmayacağım. Adamı keseceğimden emin olacağım zaman ulti atacağım. Mesela buna bu büyük ihtimalle Q atacak. Q attığında slow'u kalmamış olacak. Ben Abi, blast atmadım. Biraz yaklaşırsa bana. Şöyle tutun bakalım. Güzel gayet. Bu arada Discord'a da gelin. Discord'u kurduk. Açıklama kısmına koyarım linklerini. Ben de artık Discord'da aktif olmaya çalışacağım elimden geldiğince. Bu adam birazcık bir özgüven kazandırıyorum. Hani dalmıyorum falan, minyonları vurabilsin. Şimdi şey geldi zaten. Hop. Flash atacak direkt. Flash'ım olsaydı ben de atardım büyük ihtimalle. Tamam, güzel. Karşı takımın kill alması benim hoşuma gider anca. Oyun biraz daha uzamış olur. Şimdi benim yapacağım şey, bu adam zaten benden korkuyor. Benimle savaşamaz. Ben proxy'ye gideceğim. Bu adam jungle'ını çarp 2v1 atmaya çalışabilir benimle. Ama öyle gelirse ben keserim seni. Karşı jungle bottaymış. Biz burada normal demlenelim bakalım. Mid'de neler oluyor? Mid'de Yasuo outplay'ler bunları ya. Evet, gayet güzel. Şimdi size bir şey daha göstereceğim. Lee Sin burada zaten. Hiç minyon kaybetmeden base atma yöntemini size göstereceğim. Aa, güzel güzel. Karşı takım açıldı. Dökülüyor. Güzel. Gayet sardı. Şimdi jungle burada. Bunu gördük. Ben direkt olarak minyonları burada keseceğim. Burada kestikten sonra base atacağım. Ondan sonra koridora yürüyerek geldiğimde zaten minyon kaçırmadan koridorun tam orta resetlenmiş bir şekilde, yani ilk wave gibi düşünün, yetişmiş oluyorsunuz. Arabada yok. Gayet iyi. Aa, ne yapıyorsun? Potum olsaydı savaşırdım ya. Gelirlerse oynarım ama. Güçlüyüm şu an. Gelmiştim. Abi yapma. Bırak. Bırak. Bırak gideyim efendim. Hah. Normalde onu keserdim orada ama kesmeme gerek yok. Çünkü kestiğimde ulti, Ghost Ignite hepsini harcamam lazım. Yoksa kule altına kadar koşarak kaçar. Ultisi falan da mevcut. Bir de potum yok. Lee Sin ya da Yasuo takip etse bir Ignite'a ölmem muhtemel gibi duruyor. Shutdown veriyorum. Hiç gerek yok abartmaya. Arkadaşlar nasılsınız? Videonun burasına kadar izleyenler. Normal koridordan yürürken de konuşayım. Yapıyorduk zamanında öyle şeyler. Lee Sin mid'de. Şimdi ben normal burada şunu bir tane daha vursa keseceğim. Bir tane daha vursa minyonu keseceğim. Hop. Flash'ı yok. Ultisi var sadece. Ultisini açacak ama yine de keserim.
Bırakalım, tamam öyle. Hop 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 hop. Ignite özellikle atmadım. Şimdi kule altına gelirken Kyle proxy'si yapacağım. Kyle neyse. Şuraya vurmayacağım hiç. Bakalım 13 saniye var. 1 minyon dalgası daha aldıktan sonra adam büyük ihtimalle diğer minyon dalgasıyla beraber gelecek. Hem minyonları hem de promosyon olarak Kyle'ı keseceğim gibi duruyor. Duralım bakalım burada. Telefona falan bakalım. Heh, geldi. Hoş geldin. Hayır. Gel bakalım. Evet, minyonlarla beraber Kyle'ı kesmiş bulunduk şu anda. Bir double proxy denesem mi acaba? Biraz riskli ama sarar gibi de. Puan yapmayacağım onu. Şurada Blue'su var mı? 60. Burada bir şeyler oluyor. 1 minyon dalgası daha alsam şu Mejai için kaç gold lazım? 1250. Bu wave'den sonra base atsam borçla beraber alabilirim. Sonra da bir double proxy akar gibi. Double proxy de Ghost'um olsa var ya mükemmel olur. Şu kuleyi de alayım ya madem. 30 saniyesi kalmış. Bunu da gold'unu kaçırmayalım. Zaten bir tane plate'i kaçırdık orada Blue'ya bakarken daldım, unutmuşum onu. O kadar çok TFT oynadım ki normal LoL'ü unuttum yani. Böyle bazen çıkıyor char'lar TFT'deki skill'leri falan atacak zannediyorum. 1 minyon daha alalım. Hazır bu kadar gelmişiz. Burada hiç savaşmayacağım. Ne adam Lee Sin falan gelirse onunla da savaşmayacağım bu arada. Güzel. Ejderi de almış bulunduk. Şurada base atayım. Lütfen bana dokunma da ben de base atayım. Seni kesmek zorunda kalmayayım. Aslında Mejai için çok riskli bir yer. Çünkü oradan sadece ölüm çıkacak benim. Mejai'yi almasam mı acaba ya? Vadi Yaran. Yaran gidelim mi? Bu daha mantıklı. Bu daha sardı. Çünkü buraya girdiğimde ölmeden çıkamam. Hani 3 kişiyi falan keserim. 2 kişiyi keserim. Üstüne 2-3 minyon dalgası falan alırım. Ondan sonra oradan çıkarım. Ya da çıkamam işte. Kuleye falan ölürüm. Mejai'nin boşu boşuna gitmesin hiç. Zaten o birazcık disrespect hareket. Yani saygısızca bir hareket. Onu yapmak. Onu yaptıktan sonra zaten oradan karlı bir şekilde çıkıyorsam karşı takım direkt bu kadar yenilgiden sonra zaten surrender verir diye düşünüyorum. Hatta ben gidene kadar 15. dakika olacak. Ve bakalım. Şurada minyonları alsam sanki daha tatlı olur. Aa, sen de var mısın burada? Selamun aleyküm. Ne yapıyorsun? Flash at da takip etmeyeceğim hiç. Yani normalde koşsam yakalarım bu arada da. Benim şu an derdim Kyle değil. 0-5 adamı kesmek çok fazla bana katacağı bir şey yok. Normal ben buradan ilerleyeyim. Minyonlarımı alayım efendi gibi. Ghost'um da geldi. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun değil? İlla keseyim mi seni? Tamam, güzel. Buradan da 2 milyon dalgası, 2 milyon dalgasını alabiliriz. Al bakalım Şafak. Gel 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 gel. Sanki kaçıyormuşum tribiyle. Hop. Sen de gel.
O da öldü ama. O da öldü ama. Ölmedi mi? Ölmedi mi? Ha, ultisini bir anda unuttum, dönmemiştir falan anlattım. Kayle'ın ultisi çok fazlaydı ama sıkıntı yok. Zaten genel olarak öleceğimi biliyordum. Gayet güzel ilerledik orada. Normal bir tane AP eşyası alayım. Şimdi yenilmezle beraber Vadiyaran çok tatlı oluyor. İkisinde can emmesi oluyor. Q'la beraber iyi bir can çekiyorsunuz. Ama normalde yüksek elo'da oynasam ve tryhard oynasam Flash ve Ghost alırım. Ghost ve Ignite artık almıyorum yüksek elo'da vesaire oynandığı zaman. Normal Flash alıp Hextech Protobelt alıyorum. Bu ileri atlayan Hextech Rocket kemer miydi ismi? Onu alıyorum ve ürün olarak da yırtıcı alıyorum. İsterseniz öyle de bir tane gerçekten yüksek bir elo'da öğretici video atabilirim. Onu da söyleyeyim. Yorumlarda dediğim gibi birbirinizle de etkileşime girmeniz lazım. Yorumlara yorum atmanız lazım. Bir şeyler deneyeceğim. Yardım edin bana. Teşekkür ederim. Sizin de benden istediğiniz bir şey varsa ben de onu yaparım, ödeşiriz. Aa, şunu bir keseyim artık, surrender verdirelim mi bu adamlara ya? Bu adamlar hop. Şuradan bir asist alsam enough is enough for me. Dur, kim nerede bu? Ama bayağı hasar yemiş bu benim şeyden. Tamam, ben double proxy'me geçiyorum ya. Bu sefer de botla mid'ini alacağım. Top'ını almayacağım. Top'ta bu adam var çünkü. Burada bir oynayalım ya milletle. Ha? Şimdi burayı zaten aldık. Ben şu iki wave'i alacağım. Biraz da burayı pushlasınlar. Ama burada kule olmadığı için kaçışım da rahat olur diye düşünüyorum. Birazcık soğutacağım. Sen gel. Tamam. Kolay bir kill'di bu. Ulti bile açmamıza gerek kalmadı. Ulti biraz daha kalabalık olurlarsa diye bekliyorum. Oldular. Güzel. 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 Yiyin bakalım. Aslında hedefim şu an Kaya. Bunlardan hareket hızı aldım. Bunu patlattım. O öldü. Geri döneceğim. Ignite olmadı. Ignite yakışmadı. O öl. Öl. Gazı yerse ölür. Öldü. Öldü. Çok iyi. Aa, Shurelya bastı. Shurelya mıydı? Neydi o item? Onu bastı. Güzel. Burada herhalde iyi bir oyun oldu ya. İyi bir görsel. Aa, Q yemişim ben. Şöyle base atalım. Aa, asist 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 asist. Ay, asist almadım ama. Öldü. Öldü. Ölmedi. Aa, ölmüş. Çok iyi. Tamam, şimdi bir tane Mejai'yi alayım. Bakalım base atıp tekrardan mekanımıza, base'imize gelelim. Normal bunların susturunu açalım bakalım ne konuşuyor şu anda. Merak ettim ne konuşuluyor genel olarak. Büyük ihtimal Kayle'a sövüyor olabilir. Yasuo'ya da abi sövülmeyi daha çok hak ediyormuş. Bu item'a ne kadar var benim almama? 7-6 tam mikrofon var diye göremedim orada. Alalım bakalım, dümdüz gidelim. Dümdüz bir dive geliyor. Biraz Samira'yı görürsem eğer ki dümdüz gireceğim. Ben burada 1v5 falan çok rahat atarım bu arada. Top'tan gideyim de. Tamam, buradan savaşacağım. Bakalım olduğu kadar olmadığı kadar. Sen gel.
Güzel. Güzel bir penta bence. Bayağı hızlı bir şekilde ilerledi oyun. Tamam, burada bitirelim. Daha fazla uzatıp ego tatmini yapmaya gerek yok. Gayet güzel bir video. Özlediğimiz tarzda bir video olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi bunu gerçek anlamda yüksek elo'da da oynayacağım. Şimdi normal sadece ısınma ve sizle konuşabilme adına çekmiş olduğum bir videoydu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi video etkileşimleri önemli şu anda. Yorumlara beğeni, video beğeni ve yorumları yorum. Hatta aranızda böyle sohbet muhabbet geçirebilirseniz en sevdiğim ikili ya da üçlü beşli sohbeti yorumlarda başa sabitleyeceğim. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.